Gelin dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Böyle gerçek yaşam gibi. Şimdi ben arabaya gidiyorum. Şimdi ben yayaya gidiyorum. Güzelce yürüyeceğim arkadaşlar. Araba da ne kadar güzelmiş ha, canım çekti ya. Neyse arkadaşlar bugün anam
Lan ne oluyor?
maşallah dedim, iki gün yaşamadım. Anam.
Arabaya gel araba. Elimi tut, elimi tut arabaya bin. Elimi tut arabaya bin.
Bir saniye kardeşim, arabanın şurasına bakacağım. Markası neymiş ya bunun? Allah Allah. Bu ne ki?
Topla kardeşim. De sen ölmedin mi az önce?
Doğru. Tamam gel gidelim. Bir saniye kardeşim, ben süreceğim. Çık.
Bin arkaya kardeşim. Arkaya bin, hastaneye yetiştireceğim seni.
Ben süreceğim. Tamam ben süreceğim. Çık ya. Ben süreceğim.
Hayır olmaz öyle şey. Sen daha vitesin yerlerini bilmiyorsundur.
Evet biliyorum.
Tamam boş ver o zaman. Bu araba sekiz vites.
Ha. Tamam hızlıca gidelim hastaneye. Ölüyor. Arkadaşlar bugün çok güzel bir oyun oynayacağız.
Lan adam ölüyor.
Anam.
Araba durmuyor.
Ne oluyor oğlum? Allah. Ekber.
Araba durmuyor.
Şey yapıp ölseydim daha iyiydi ya. Orada yatarak ölseydim daha iyiydi.
Tamam o, orayı sansürlersin sen videoda.
Yatarak ölseydim daha iyiydi bu arada, kanlar içinde ya. Araba oyun var ya, kasıyor arkadaşlar şeyden dolayı yani. Ben de ben de var ya.
Harita çok büyük arkadaşlar.
Bu şehir çok büyük ve görüntüsü mükemmel ya, kasıyor.
Gel kardeşim. Kardeşim gel. İn arabadan.
Götür beni lan. Geliyorum.
Kardeşim arabadan in.
<laughs>
Ya geberecek arabanın içinde bana kalacak ya. Gel şuraya.
Tamam geliyorum. Bir dakika.
Gel peşimden.
Bir dakika. YouTube'a yeni video açacağım.
Adam gelirken video atıyor. Gel gebereceksin şimdi.
<laughs>
Gel şuraya.
Tam hastanedeyim videosu açacaktım.
Gel şuraya.
Şuraya mı? Nereye açacağım?
Birazdan doktor gelecek.
Hah.
Ben bir arabayı park etmeye gidiyorum.
Tamam. Ölüyorum. Bınk bıdı bınk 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 bınk. Kafam nasıl ya?
Araba yandı bu arada. Araba yan, can, yan camdan görebilirsin arabayı.
Ha, görüyorum.
Şuraya şu şekil.
Çektim.
Dur. YouTube'a video açacağım. Gelin dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hastanedeyim. Çok mutluyum hast- <coughs> Hastanede olduğum için çok mutluyum. Kanalıma abone ol. He. Merhaba.
Kan alacak. Kan örneği alacak. Gel peşime.
Adam geliyor.
Hadi gel şuraya. Doktor senden kan örneği alacak birazdan.
İğne, iğne mi olacağım yani?
Hayır hayır, kan örneği alacak. Yat sen oraya.
Ha.
Geç sen oraya.
Tamam.
Merhaba. Neyiniz vardı acaba?
Şey ben ben e, kaza yaptım böyle çok kötü.
Kan alınacak o zaman. Hadi otur şuraya da bir kan alayım.
Yok gerek yok ya.
Alacağım alacağım.
Sen ne zaman banyo yaptın ya? Bu arada kokuyorsun ya.
Lan ne alaka? Bahane uydurma, alıyorum. Dur.
Ha. Neyse, bahaneye inanıyorsun sanırım.
Çık. Tamam, kan aldım. Şimdi birazdan taburcu olma ihtimalin var. Dur hemen doktora gösteriyorum.
Ne?
Taburcu olabilirsin birazdan.
Tamam. Kapıya gel kapı.
Tamam, taburcusunuz beyefendi.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Sizin arkadaşınıza söylüyorum, gelecek birazdan.
Tamam, ben de geldim.
Bekleyin burada, birazdan gelecek.
Tamam. Şurada bilgisayarda Roblox oynayayım.
Alo kanka.
Efendim?
Ben geldim. Ben geldim, hastanenin önüne gel.
Tamam, bir saniye Roblox oynayacağım. Tamam.
Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk beni çıldırtacak ya.
Ne ya, Roblox oynamak da mı yasak? <laughs>
Hadi bin arabaya, evimize gidiyoruz. Seni bugün evde ben karşılayacağım.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bu arada oyunun linkini arkadaş açıklamaya koyacak.
Evet koyarım ben. Unutmazsam.
Ancak oyunu sadece tableti iyi olanlar kaldırabilir. Gel bakayım.
Tabletiniz kötüyse yani telefonunuz falan.
Gel içeri, içeri gel.
Aha ev.
Al burada istediğin kadar Roblox oynayabilirsin.
Roblox'ta bir oyun var. Oydu Roblox. Aa, çamaşır makinesi var.
Ben bir çamaşırları makineye atıyorum.
Ne kadar da güzel. Allah Allah, çamaşır makinesi
Hadi gel, yatak odanı göstereceğim. Gel hadi birazcık film izleyek beraber. Aile olduk lan sanki.
olabilir.
Hadi gel, ben sana yemek falan hazırlayayım. Dur televizyonu açayım senin için. Sen geç otur otur, ben açacağım.
Dertli dertli oturuyorum işte, ne güzel.
Oğlum açılıyor da bu televizyon. Heh.
Ne izleyeceğim? Ne çıktı kanalda? Of of sarıyor ya. Hadi be koçum. Hadi. Ve gol. He, ben futbol izlemiyordum. Bir an
Ee, maalesef evimizde e, yemekler sıfıra indiği için yemek yok bugün, kusura bakma.
yemek yok mu? Ne, ne oldu Osman ya? Niye çağırdın beni?
Ama ben Osman değilim, Selim'im ben.
Lan Osman. Osman dedim. Hatlar karıştı. Dıt dıt dıt.
Kaydı başlattın mı?
Evet evet. Hatlar karıştı. Bir saniye, hatları bağlıyorum. Tamam, sen Selim'sin. Gel.
Hadi gel, kurban kesmeye gidiyoruz, gel.
Kurban mı keseceğiz?
Evet.
Keşke bir kurban bayramına gelseydik önce. Lan çıkamıyorum ben buradan. Kaldım. Ben ineceğim o kadar ya.
Kapıdan inebilirsin. Kapıyı da açtım, hadi in.
Tamam. Sen ineği nereden buldun ya?
İnek yok ki kanka, pasta keseceğiz.
Kurbana mı?
Evet. Çünkü e, bu dünyada daha inek diye bir şey keşfedilmedi.
Oo.
Yani daha o kadar teknolojimiz ilerlemedi.
Oo, Allah kabul etsin o zaman pastamızı.
Arkadaşlar şimdi sizi kampa götüreceğim. Oyundaki kampa. Kanka bu arada bu seferki kamp offroad değil, şey kampına gidiyoruz. Otoparklı kampa gidiyoruz.
Ha. Araba lan, araba gidiyor.
Ee, bir şey oldu.
Lan ölüyorum.
Bir şey oluyor.
Araba ters döndü lan. Aa, sahile geldik yanlışlıkla. Allah, öldüm.
Ee, küçük bir kaza geçirdik.
Osman yardım. Selim yardım et Selim. Selim kafam sıkıştı.
Bir kaza geçirdik olabiliriz. Küçük, çok küçük.
Ah, tamam. Çok küçük yani, bir şey olmadı ki.
Evet, hiçbir şey olmadı.
Ben sahile giriyorum.
Araba pert ama bize bir şey olmadı.
Oo, lan sahilin içinde sahil var.
Tamam tamam, hadi az önce kaza yaptığımız yere gelsen.
Tamam.
Ee, hastanelik hiçbir şey yok. Yani kazamız küçük bir kazaydı. Sadece yolda bir taş vardı. Araba taşa ka- takıldı. Araba kanatlandı sonra. Araba kanatlanınca araba öldü ama biz ölmedik.
Araba kendine gel. Dur ben bunu itebilirim. İtiyorum. Hadi.
Hadi hadi az önce kaza yaptığımız yere gel.
Tamam.
Tamam.
Kaza yaptığımız yer neredeydi?
Yukarı çık yukarı. Yolun oraya gel.
Geliyorum.
Yani aslında kazanın sebebi küçük bir taştı.
İşte bu yüzden taşlar olmasın. Kamu spotu.
Arabam sarı, arabam Michael.
Arabam Michael.
Tesla aldım. Hadi yukarı doğru çık, bekliyorum seni arabayla.
Ben çıktım şu anda.
Yolun orada mısın?
Evet.
Nasıl evet ya, ben niye göremiyorum? O hani bir taşlık bir yer vardı ya hani bizim aşağıya yuvarlandığımız, oraya gel.
Hay. Ha seni gördüm, sarı araba değil mi?
Evet evet. Sinyal veriyorum bak hatta şu an.
Buradayım. Al beni, al beni. Al beni. Çikolata olan al beni.
Ee, arabanın arka stok gitti. Bir daha gitti.
Lan araba gidiyor.
Ön spotlar gitti.
Dur bekle bekle.
Hadi hadi bin bin.
Tamam. Bir saniye. Arabayı biraz ittireyim. Anam.
Hadi hadi bin bin.
Ben ölüyorum. Nereye gideceğiz şimdi?
Kampa arkadaşlarımıza kampı göstereceğim. Aslında ben usta bir şofördüm de arkadaşlar şeyden oldu, taştan dolayı böyle oldu.
Tüm bir taş kariyerimizi çürüttü.
Evet. Arabanın frenleri mükemmel. Bakın sinyal de veriyor.
Evet, tekerlek uçuyor az önce. Az önce bizim tekerlek...
Bir tek şoför mükemmel. Bir tek şoför mükemmel değil artık. Yanlış yoldan girdim yine. Yanlış yoldan girdim yine ya.
Yeter.
Otoparklı olan yol bura değil de otoparklı olan yola gidiyoruz biz.
Bizim arkamızdan bir tane tekerlek geliyordu.
Boş ver.
Bazen teker...
Ohio'dayız sonuçta.
Lan bizim tekerlek bir gidiyor bir geliyor.
Ee, arkadaşlar bu arada şu an çektiğimiz yer Ohio.
Evet. Çok kasıyor arkadaşlar çünkü gerçek görüntü gibi ya. Aha kampa geldik. Geldik mi?
Evet evet bura.
Bak.
Mükemmel bir şoförüm arkadaşlar.
Bak ben Allahu Ekber. Yeri çarptık. Bak o, bak şöyle yapalım Selim.
Ee, bizim arkadaş beyinden engelli olduğu için engelli yerine çekiyorum.
Biraz böyle yatalım falan böyle. Yatalım böyle dinlenelim.
Şaka yap.
Otopark sakat yerine çekemedim. Çekemedim.
Söyleyeyim, ben arabayı park edip çekeceğim. Bak bizim kamp çadıra da gitsen.